Şu anda Mall of Emirates'teyiz. Mall of Emirates'te Apple mağazasındayız. Gördüğünüz gibi efsane bir manzara var. Burada Apple mağazası arkadaşlar gerçekten çok büyük. Burasını farklı bir konsept olarak dizayn etmişler. İçinde her türlü aktiviteyi neredeyse bulabiliyorsunuz. Ağaçların arasında e, sakin bir ortamda kitabınızı okuyabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Şimdi sizlere Apple'ın fiyatlarını göstereceğim. Şöyle ilerleyelim. Evet, gördüğünüz gibi dört bin altı yüz doksan dokuz dirhem yüz yirmi sekiz gigabaytlığı,
Nine fifteen.
iki yüz elli altı gigabaytlı isterseniz beş bin doksan dokuz dirhem.
And then one thousand two hundred thirty.
Eğer beş yüz on iki gigabaytlı isterseniz beş bin dokuz yüz kırk dokuz dirhem, bir terabaytlı altı bin yedi yüz doksan dokuz dirhem arkadaşlar.
Because you're looking at the most expensive one.
Gördüğünüz gibi fiyatlar böyle. Burası Apple mağazası.